Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerin karşısına abi Türkiye'de görmediğiniz, bakın dünyada da görmediğiniz bir videoyla yine oyunların ustası ailesine özel bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. O video ne onu sizlere söyleyeyim. Bildiğiniz gibi daha henüz Horus Bo kostümü oyuna gelmedi ve sadece Supercell geçenlerde çekilişte sayılı kişiye abi bu kostümü hediye etti ve onu kazanan kardeşlerimizden bir Türk kardeşimiz de bana ulaştı. Ben de arkadaşlar bu hesaba girdim. İnanılmaz bir kostüm, onu söyleyeyim, az sonra maç içerisinde inceleyeceğiz. Gerçekten bu emsalsiz video, sadece oyunların ustası ailesine özel videoyu sizlerden en az yirmi beş veya otuz bin like bekliyorum. Gerçekten gelmezse de daha nasıl bir video çekeyim bilmiyorum yani. Daha neye like gelecek arkadaşlar bilmiyorum ve hala kanala abone değilseniz de altı yüz bin yolunda gidiyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Bunları dedikten sonra hemen videoyu geçelim. Aa bak o like işini unutmayın arkadaşlar. yirmi beş otuz bin like bekliyorum çünkü gördüğünüz gibi Horus Bo karşımızda inanılmaz. Tüm abi e, şeyi lobiyi doldurdu, gördünüz mü yani? Şuraya baksanız hocam, uçuyor havada ve tüm lobiyi dolduruyor. İnanılmaz bir ilk görüntüsü var. Bakın daha henüz oyuna gelmedi abi bu kostüm. Sizlere her detayı göstereceğim, sonra da maç içinde inceleyeceğiz. İlk önce kostüme bakmak istiyorum arkadaşlar. Kostüm bu şekilde. Horus Bo gördüğünüz gibi ve şu an oyunda yok dediğim gibi arkadaşlar. Sadece bize özel yani Türk kardeşimiz çekilişte kazanmış Supercell'in çekilişini. Destek abi bu e, kostümü ona hediye olaraktan yollamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kostüm bu şekilde Mısır tanrılarına benziyor. Mısır tanrıçalarına benziyor. İnanılmaz bir kostüm. Hemen arkadaşlar nasıl geldiğini sizlere göstereceğim. Buradan kişisele giriyorum. Şu kostüm hediye edildi diyor. Destekten bir gün on saat önce diyor. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhabalar. Wolfteam'de beraberlik haftası başlamış. Abi bu haftaya özel sizlere mükemmel de hediyeler var. on, on bir ve on iki Nisan tarihlerinde oyuna giren herkese Azap ve Ezel karakteri hediye arkadaşlar. Bu arada abi Wolfteam gerçekten inanılmaz bir şey yapmış. Diğer oyunların yapamadığı bir şey yapmış. Abi dünyanın en iyi anti hile programını kullanaraktan hileyi tamamen ortadan kaldırmışlar ve arkadaşlar oyun daha oynanabilir ve inanılmaz bir hal almış diyebilirim. Abi bu arada Wolfteam'de üç yüz altmış yapıyoruz. Challenge'a katılmak için arkadaşınızla beraber videonuzu çekin ve abi beraber güçlüyüz hashtag ile paylaşın ve yüz bin G P kazanma fırsatı yakalayın abi. Oyuna üye olurken de oyunların ustası nickini kullanmayı unutmayın diyeyim arkadaşlar. Gerekli bilgi açıklama kısmında da verilecek. Bundan yaklaşık ayın dokuzunda gelmiş yani kardeşimize kostüm, bu skin. Ayın dokuzunda gelmiş şu kostüm hediye edildi. Destekten arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mesaj. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bu akşam yedi buçukta Facebook'ta bir yayında olacağım ve bu yayına gelene abi yeni karakterimiz olan ee, neydi abi şu an yok arkadaşlar ama ben bunu sizlere alacağım. Bugün yani bu yayınladığım tarihte yani cumartesi günü oyuna gelmiş olacak. Çünkü son sekiz saati var Sprout'un. Ee, ben bugün bu akşam saat yedi buçukta yayına gelene Sprout alacağım abi. O yüzden yeni karakter Sprout'u kazanmak isteyen bu akşam yedi buçuktaki Facebook'taki yayına gelsin. Videonun açıklamalar, yorumlar kısmında Facebook canlı yayın sayfamın linki var arkadaşlar. Tıklayıp akşam yedi buçukta yayına gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi yayına gelene yeni gizemli karakter Sprout'u alacağım efendim. Hemen videonun açıklamalar, yorumlar kısmında e, Facebook canlı yayın sayfamın linki var arkadaşlar. Ondan da sonra maça geçmeden önce arkadaşlar gördüğünüz gibi sol tarafında e, A S R Barış var. Sağımda da Love Exona var abi. Harika bir video. Bak like atmanız için bir neden daha söyledim az önce. Yayına gelene Sprout'u yeni karakteri alacağımın duyurusunu yaptım ve like atmadıysanız hala yine bir haber daha vereyim.
Love Exona'yı tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an sağımda duran Tera'yı seçmiş Love Exona'yı. O da eski Türkiye birincisi abi. Onun da sonrasında arkadaşlar sizlere güzel de bir çekiliş haberi daha vereyim. A S R Barış'ın da bir YouTube kanalı var. Solunda gördüğünüz kardeşimizin. O da hesabı bulmamızda yardımcı olan kardeşlerimizden biriydi. Ee, hesabın bana ulaşmasında yardımcı olan kardeşlerimizden biriydi. Onun da bir YouTube hesabı var arkadaşlar. YouTube hesabında da bir çekiliş yapacakmış. Açıklama kısmında Barış'ın da YouTube kanalının linkini koyacağım. Ee, benden selam götürmeyi unutmayın abi. Onun da bir çekilişi olacakmış dediğim gibi. Bu arada e, oyun bir dondu. Neden donduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar tekrardan bir maça girdim. Deminki maç için kusura bakmayın hocam. İnternet felç abi. Bir şeyler indiriyorlar evdekiler. Hemen düzelttim ve geldim arkadaşlar. Tekrardan e, kostümü yorumlamaya devam edelim. Arkadaşlar öncelikle oklarına hayran kalıyorsunuz. Bakın saçları başları ayrı oynuyor. Götü başı ayrı oynuyor gibi bir şey yani hocam. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani herkesin aslında isteyeceği bir şey ya. Bedavaya Horus Bo gibi bir kostüm almak. Çünkü yüz elli de taş olacak. Yaklaşık yetmiş seksen liralık da bir kostüm. Yani bilmiyorum abi, gerçekten çok kaliteli ya. Ya baksana abi çok güzel değil mi ya? Biz bununla bir harikalar yaratmayalım mı hocam burada şimdi? Ne yapalım yani biz? Şimdi hocam bunu böyle aldım. Yürü baba, yürü baba, yürü baba, yürü baba. Hop kardeşim benim be, kardeşim benim. Kanka bir durun. Şöyle bir attım hocam. Hop sana şaka yaptım kardeşim. Ben onu alır mıyım ya? Ekiz ayıp ediyorsun ha. Horus Bo'yu gören çılgın Türkler. Kimse şu an ne olduğunu anlamıyor. Horus Bo var ve acaba ne tepki veriyorlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Kendi aralarında ne konuşuyorlardır acaba? Gerçekten yani. Bunu merak ettiğim kadar inanın hiçbir şey merak etmiyorum arkadaşlar. Aralarında ne konuştuklarını cidden merak ediyorum şu an. Çünkü abi oyunda olmayan bir kostüm ve hani ne yapıyorlar, nasıl bir tepki veriyorlar hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten üzülüyorlardır muhtemelen ya da şaşırıyorlardır. Niye üzülsünler ki, değil mi? Şaşırıyorlardır. Ama ne şaşırmak hocam. Geliyorum. Aa biz mayınlara bakamadık değil mi? Mayınlara bakamadık abi, mayınlara. Dur bakalım şöyle atacağım mayınları arkadaşlar bir öylesine. Aa mayınları da şekil. Her şeyi seki, e, şekil abi. Sekil diyecektim. Yani o derece arkadaşlar beni bile şaşkına uğratan bir kostüm oldu kendileri. Devam ediyoruz. Bakalım kaybettiğindeki, yenildiğindeki e, surat ifadesi falan nasıl olacak? Bu arada tabii kupalar da yukarıda arkadaşlar. Zorlu geçiyor maçlar haliyle. Ben bu arada G G. Ben G G. Yenildiğindeki keşke şeyini gösterseydim sizlere ya. Ee, gerçi yine yenilirsek gösteririm iniş. Yenilelim, sıkıntı yok arkadaşlar. T C bu arada gol attı. Türkiye e, Cumhuriyeti mi acaba? Bilmedim ki. Potter diyor. Dur bakayım hocam. Ne vereyim abime? Atacağız golü ya. Sıkıntı yok. Atarız golü. Baba nasıl vurdun sen beni? Gerçek mi ya bu? Evet mayınıma takıldı ve A S R Barış attı golü abi. bir bir oldu durum. Bakalım tehlikeli güzel bir maç. Bu arada maçlar da arkadaşlar öyle yani kolay değil. Gerçekten zorlu maçlar. Ki Bo'yla da savaş topu pek oynanmaz ha. Ben yani hayatımda Bo'yla savaş topu tecrübem oldu mu daha önce hiç hatırlamıyorum. Yani ona rağmen de bir şeyler de yapmaya çalışıyoruz işlerimizden geldiğince ama Bo'yla sa- sanırım savaş topu tecrübem hiç olmadı arkadaşlar. Yani hatırlamıyorum. Ama gerçekten tatlı değil mi abi kostüm ya? Yani arkadaşlar kostüm harika değil mi? Vurdu bana abi. Tamam vur gel.
Gel gel babana gel gel. Gel bir şovumu yapayım da öyle gideyim ben gel. Ölmedi mi lan o? Ulan ne kadar terbiyesiz adamsın sen be. Oo babacım sakin ol reis. Sakin ol sakin ol sakin ol kardeşim. Lan yeter vurma lan bana da. Keko'ya bak ya, bana vurup vurup durdu. Ben öldüm bu arada kanka. E yenilirsek de arkadaşlar yenildiğindeki şeyini göstereceğim sizlere de abi maç çok zorlu ki abi ya. Maç hakikaten zorlu. Ki Bo'yla bir şey de yapılmıyor ama Bo'nun kostümünün güzelliği yetmez mi arkadaşlar sizce de? Hani bir şey yapılmasa da Bo'nun kostümünün güzelliği yeter. Bu arada Love'den gol geldi abi, güzel oldu. Abi e, sevindiğindeki hareketlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Sevindiğinde böyle böyle bir şeyler yapıyor ve giriyor. Kaybettiğinde de piramidin içine giriyordu abi en son gördüğüm kadarıyla. Bakalım bir sevinç gösterisine. Evet. Harika abi. Harikulade bir kostüm. Gerçekten harikulade. Sevincinde bu gö- e, gösteriyi yapıyor. Kaybettiğindeki gösteriyi de sizlere göstereceğim. Onu da göstereceğim efendim. Bu arada arkadaşlar e, gerçek bir hesap, hani Türkiye'de ve dünyada tek dediğim şu. Hani şununla karıştırmayın, birçok kişi server hesapla yayıncı, hani e, partner yayıncı birçok e, şeyle server partner yayıncılar birçok server hesapla yayınladılar ama onlar server hesap arkadaşlar. Bu bildiğiniz halis mulis gerçek hesap abi. E, gördüğünüz gibi yani gerçek hesap işte. E, bu hangi sıralama lan? Bu arada bu dünya sıralaması Twisted Twik diyor. Burası başka bir yer. Bunun kulübün sıralaması ayrı galiba. Şu an Türkiye'de de ikinci klanın içerisinde abi, gördüğünüz gibi. Türkiye ikinci klanda. Evet arkadaşlar, Barış'la bir de çift girdim ki bu kay- e, kaybettiğimizdeki ve galibiyet aldığımızdaki tepkileri bir kez daha görelim. Bir kez daha galibiyet alalım abi. Sonra da mağlubiyet alır. Video o şekilde enine boyunu inceleyip bitirmiş oluruz diye düşünmekteyim. Oha be kardeşim, ne yaptın reis? Ya ben de şu ikide bir atmaya çalışıyorum da arkadaşlar, bu atılacak bir şey değil tabi. Gel Barış gel gel. Gel kanka gel. İt oğlu itler lan. Aldınız onu, mutlu mu oldunuz lan kekolar? Oğlum bunlar çok gıcık oldum ben ama kanka ya. Ha, öyle böyle gıcık olmadım kanki yani, sana bir şey söyleyeyim mi Barış? Barış bunlar öyle bir öyle böyle gıcık olmadım kardeşim. Yani bunları elimde olsa var ya par paramparçık edeceğim ya. Gelin lan, adam mısınız oğlum siz, gelin. Gelin lan gelin. Hadi gelin de göreyim babanızın şeyini sizin. Oğlum delikanlı adam buradan gelir bak. Mayınlar da arkadaşlar bu şekilde. Efsane mayınlarda. Gerçekten mayınlar da efsane. Ben buna bir ulti daha kasarız herhalde ya bence. Oo Barış yapma Barış. Barış yapma Barış. Barış gel gel gel. Barış aman diyeyim kankim, sakin ol. Bu adamlar tehlikeli abilere benziyorlar. Kanka gelmeyin işte oğlum ya. Birazcık insaflı olun ya. Her yerden rush yaparsanız nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa bro. Kanka takım olmak yok, bunu biliyorsunuz. Ha yenilirsek de yapacak bir şey yok arkadaşlar bu arada. Oo.
Lan kaybolsana it. Evet, kaybettik abi. Güzel oldu, neyse kaybettiğimizdeki tepkimizi bir görelim. Böyle olsun. Kaybettiğimizde nasıl tepki veriyor abi? Gördüğünüz gibi böyle sinirleniyor. Sonra piramidin içine giriyor ve piramit kalıyor abi gördüğünüz gibi. Bu da inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bir de o zaman galibiyet alalım. Videoyu o şekilde noktalandıralım abi. Vallahi arkadaşlar bir kez daha girdim. Bakalım bu sefer galibiyeti alıp bir de öyle göstereceğim sizlere. Ee, demin mağlubiyet alırız diye girdik. Galibiyet alırız diye girdik. Mağlubiyet aldık. Bir kere de internetten dolayı mağlubiyet aldık ama bu sefer galibiyeti kaçırmayız hocam. Dur lan dur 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 dur. Çok sinirlendim. Sinirlendim bak hocam, sinirlendim. Nereye lan? Hayır nereye kardeşim ya? Ya dediğim gibi arkadaşlar bu videoya like atmadıysanız hala bu video en az yirmi beş bin like, hatta otuz bin like istiyorum sizlerden ki geleceğini düşünüyorum yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu video gelmezse bence hiçbir video gelmemesi lazım. Yani Türkiye ve dünyada tek oyunların ustası ailesine özel bir video abi bu. Ee, yani Horus Bo'nun da her şeyini inceledik arkadaşlar. O saçı mıdır, pelerini midir, öyle kalkan pelerinleri oynayan pelerinleri üzerinde oynanmış belli. Bu arada arkadaşlar Horus Bo'nun oyuna geleceğini dünyada belki de ilk defa benden e, duydunuz siz. Bundan yaklaşık bir sene önce, hatta bir sene de geçmiştir belki, bilmiyorum. Ama o ekran görüntüsünü buraya bir yere koyacağım arkadaşlar, ekranın üstüne bir yere. Yaklaşık bir sene önce, belki bir sene önce abi. Tam bir sene önce, bilmiyorum dediğim gibi tam. Ee, ben Horus Bo'nun oyuna geleceğini ve bunun da Gedikor'un çizimini olduğunu söylemiştim. Ve arkadaşlar Gedikor'un çizmiş olduğu Horus Bo kostümü oyuna gelmiş. Geldi daha doğrusu. Daha doğrusu daha tam gelmedi ama gelecek. Ee, yaklaşık bir iki hafta sonra ve daha gelmeden oyuna ben şu an e, o zamanlar tanıttığım kostümün e, şu an kendisiyle abi bildiğiniz şu an oynuyorum. Gerçekten büyük bir keyif. Çok güzel bir kostüm. Çok beğendim abi kostümü. Ve ta bir sene öncesinde sizlere bu haberi verdiğimde e, yani belki birçoğunuz inanmadı ama bir sene sonra geldi abi kostüm ve yani güncellemeleri ta bir sene öncesinden, öyle partner partner değiliz ama hocam tahmin ediyoruz abi. Son hareketi de yaptım. Videoyu da bu şekilde bitireceğim. O bir sene önce verdiğim haberi de arkadaşlar sağa sola bir yerlere koyarım. Ekran görüntüsünü görürsünüz. Gerçekten benim için çok güzel bir videoydu. Efsane bir video oldu. Ee, Love'ye ve Barış'a da çok teşekkür ediyorum. Bu kardeşimize de, kazanan kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Onun da hayırlı olsun. Ona bu şeyi hatırlanan arkadaşlar hesabına güzel bir kıyak yapmak istiyorum abi. Ben ne kıyağı o da. Hesabına bir otuz taş yükleyeyim, bir de şaşırsın çocuk abi. Hesabına bir otuz taş yükleyelim ya. Bizden hediye olsun. Evet abi bir de onun hesabına otuz taş alıyorum. Bilmiyorum neden yaptım ama arkadaşlar hani böyle bir hediye mediye bir şey olur yani yeni evleri ziyaretlerine. Bu da yeni kostüme ziyarete olaraktan, yeni kostümü ziyareti olaraktan ona bir otuz taş hediye almak istedim. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya hayvan gibi like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu akşam dediğim gibi yedi buçukta yayına gelene de abi yeni karakter Sprout alacağım. Ee, bunun, bunun da haberini verdikten sonra videoyu burada noktalandırıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.